Burası neresi biliyorum. Zamanın koruyucuları amma şatafatlı bir sirk kurmuşlar. Ve mükemmelleşsin diye didinen palyaçoları da görüyorum.
Metaforları seviyorsun demek. Bunu sevdim. Seni bayağı zeki biri gibi gösteriyor.
Zaten öyleyim.
Biliyorum.
Peki.
Peki.
Lütfen bunların hepsini söylediğinizi onaylamak için imzalayın.
Bu saçmalık.
Bunu da imzalayın.
Biz burada zamanın uygun akışını koruyoruz. Tesseract'ı alarak gerçekliği parçaladın. Şimdi onu toplamamıza yardım edeceksin.
Neden ben?
Senin eşsiz Loki görüşüne ihtiyacın var.
Bana da onlardan verecek misiniz?
Hayır.
Gerçekten bu Loki değişkenine güveniyor musun?
Neyse ki o ikimizin yerine yetecek kadar kendine güveniyor.
Güle güle. Beni gerçekten manipüle edebileceğini düşünüyor olman çok tatlı. Sizden on adım ilerideyim ben.
Güven sana bir şey ifade etmiyor, değil mi?
Bana güvenebilirsin.
Loki, hayatının neredeyse her dakikasını inceledim. elli kişiyi gerçek anlamda sırtından bıçaklamışlığın var senin.
E bir daha yapmam.